Herkese merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün tek başıma girdim ve sıralı maçtayım arkadaşlar. Videoya bir saniye ayırır beğeni atarsanız sevinirim şimdiden. Teşekkür ederim. Karşıya bakıyoruz. Change, Hanabi, Hayabusa, SS ve Dyrroth var. Hayabusa'nın nicki de Hayabusa'ymış bu arada.
Welcome to Mobile Legends!
Tek başımayım dediğim gibi arkadaşlar. Bu maçtan sonra Mystic oluyor hesap tekrardan. Ondan sonra Mystic'te yine video çekmeye devam edeceğiz.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Her sezon olduğu gibi. Sezon yine sıfırlanıyor elinde sonunda ama yapacak bir şey yok bakalım.
Smash them!
Alalım şunu. Blue buff'ımızı. Bu ne veriyordu? Uyarlanabilir saldırı var. Tut. Evet arkadaşlar, şimdi Blue'umuzu alalım. Ondan sonra karşı red'e gideceğiz bakalım. Hayabusa bakalım nereden başlamış. Zaten belli başlı biliyorsa birazcık böyle karşısına Fanny geldiyse red buff'ından başlar arkadaşlar ama o zaman da işte Blue'sunu basıyoruz.
Know the rules.
Yine bir sıkıntı, yine bir sıkıntı yani. Nereden tutsan iki ucu bilmem ne bilmem ne yani. Kardeşim neredesin lan? Ne oldu şimdi?
Remember, we aspirants embody all the hopes of humanity.
Blue'sunu da almamış bu. Ne yapıyorsun lan burada? <laughs> Allah Allah.
Request back!
Blue'su yok üstünde. Baktım da. Buraya bulaşacaklar.
Focus on the training. Chit chat for another time.
Vallahi benim bu red buff'ı vermeye niyetim yok. Ama sizin almaya niyetiniz var mı bilmiyorum. Sakin olun. Sakin olun.
Onward to a boundless world.
Sakin olun. Şöyle 680'i ver. Şimdi sizi gelin bakayım buraya. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Double kill. Oyun başı red'ini aldık adamın. Bir de double kill'ini aldık arkadaşlar. Vallahi 10 numara 5 yıldız bir başlangıç oldu. Umarım böyle devam eder. Şu ormanlarını da alıp Akdeniz'de alalım. Şuradan da bir 7 denizin parçasını çıkalım arkadaşlar. Bir de kendi red buff'ımıza gidelim. Cüzdanımıza goldlarımızı bol bol dolduralım. Ya, Florin de görüş veriyor zaten. Hayabusa buraya da gelmemiş. Acaba dedim hani bir anda ortalıktan kayboldu ya. Buraya falan gelmiş olabilir mi? Yola çıkmış olabilir mi? De yok, o da yok yani. Sakin olun, sakin olun. Pençem yok, sakin olun. Teşekkür, teşekkür. Şimdi Turtle'ı falan da alacağım.
I can imagine how happy our knights will be after it's all over.
Orman görevlerini tam anlamıyla yerine getirmeye çalışacağım arkadaşlar.
Understood.
Yedi Deniz'in zırt delme parçasından sonra zırt delmeyi ilk önerilen yaptım. Turtle çıkıyor. Turtle beklesin birazcık, beklesin. Şuradan görüş vereyim de arkadaşlar birazcık korkutalım. Az önce double kill attık ya. Şu anda bizim varlığımız yeter. <laughs> Dur, sakin ol, sakin ol.
I'm not here just to win a training test. Gather up the turtle.
Abi bazen yardım edilirken korkuyorum gerçekten. Yani çalındığı bile oluyor. Pençem var.
Attack the turtle.
İyi, Change buraya ulti atarak bizi gıcık etmedi.
Understood.
Ya abi ben Turtle'a saldırmak istiyorum. Onlar dursun biraz, takılsınlar.
Ready for the test?
Hayabusa ile hala denk düşemedik ara sokaklarda. Acaba nerelerde ne yapıyor bu çocuk?
Geldi. <laughs> Bu nasıl pençeydi lan? Ben pençe bile atmadım. Şimdi şu çimde bekleyelim bakalım. Red'ini alacak ama Change maalesef gördü bizi. Evet, Q'sunu falan atıyor. Lan ulti de mi atacaksın gerçekten? Abi Hayabusa'ya doğru gittik de dur. Bütün bunlar senin yüzünden geldi lan başımıza Change. Gel lan buraya. Hadi bakayım. Ver o ormanı da bana. Hadi alsın Red'ini şimdi. Yani değdi mi Change? O kadar beni rahatsız etmene. İlla gel beni kes diyorsun. 0-2 oldum bak. İlla beni gel kışkırt diyorsun ya. Vallahi bak. Şimdi benim Red Buff'ım çıkıncaya kadar şu ADC'yi bir tur kessem güzel olur. Nerede bu?
Initiate retreat. Okay.
Kimse de yok ki. Neyse ben şunu keseyim bari. Vakit kaybetmeyelim. Zaten Bloom da yenilenecek.
Stay alert. Dangers everywhere outside Terrenia.
<clears throat> Evet, Change aşağıya gank attı. Oo, SS messes hepsi orada. Vallahi kardeşim maalesef benim için kötü bir zamanlama. <laughs> Çünkü Blue buff'ımı almam lazım.
Merely slightly advanced trainer bots.
Umarım düşmezsiniz. Şuradan Blue çıkıncaya kadar da bunları kesiyorum. Boş boşuna 8 saniye beklemek istemiyorum. Vakit kaybı. Hayabusa'yı kesti bizim Clint. Helal lan. Vallahi helal. Tamam Hayabusa. Oo, sert. Sert sert. Red buff'ı var mı acaba bu Haya'nın? <laughs> Maalesef yok.
One can never practice enough to make perfect.
Blue buff'ı var mı acaba? Hadi Blue, hadi Blue. Abi o da yok ya. Allah Allah. Siz ne yapıyorsun lan? Gel buraya. Hop, Change sen de gittin. <laughs> Hadi bakayım. Güzel bir şekilde mid tarafında desteklerini ve midlerini düşürdük arkadaşlar. Şimdi artık ağır ağır tekrardan ADC'lerine gidelim. ADC'lerini biz yakalayamadık bir türlü.
Good game.
Görüş bekliyorum ama Clint zaten izliyor onu. Evet Hanabi. Bu çöpleri de Fanny taşıyacak belli oldu. Ho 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 ho.
Good game.
Hanabi neredesin lan? Hop.
The strongest enemy responsibility.
Şak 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 şak. Hadi bakayım. Evet şuradan base'imizi atalım. En azından içimizde kalmadı arkadaşlar.
Okay.
Bekle Turtle, bekle beni, geldim. Turtle alalım arkadaşlar. Seri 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 seri. Change üst tarafta. Sıkıntı yok ama ben pençeyi kaçıracağımı düşünmüyorum. Ama Hayabusa yine karşılaşamıyoruz. Doğru düzgün. Nerede bu çocuk? Geliyor gidiyor, pençe atıyor gidiyor, bir şeyler yapıyor.
When Terrenia is not
Bak yine denediler. Güzel denemeydi ama. Güzel denemeydi yani. Yalana gerek yok. Allah'tan ultisini attı ki gelip blue buff'ımı darlayabilirdi ama o onu yapacak birisine de benzemiyor yani. Şimdi çocuğa bir şey demek de istemiyorum da.
when swinging in the
Ah be Change. Ya Hayabusa Nick'in Hayabusa ne yaptın be kardeşim? Hadi. Hadi gözük. Dur buraya gelme bir dakika. Şunu alayım da öyle gözük.
air.
One aspires for a
Bir de tekrardan saldıracağız anlaşılan. Evet, gel buraya bakalım. Hop. Böyle, böyle, böyle. Hadi bakayım. Ultiye basayım diye havada tekrardan halata bastım arkadaşlar. O da birazcık uzay boşluğuna gitti ama. Olacak, olacak. Uşağım olacak. Yapacak bir şey yok. Evet, Hayabusa gözüktü midde. Veli kesecek mi yoksa?
to win training test.
Yok. Enteresan bir hareketlerde bulundu. Reptilyan olabilir, insan kılığına girmiş. Gel bakalım Hanabi. Gel bakalım bana bir. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Aç burayı hemen artık. Arkadaşlar bu gengimiz boşa gitmesin. Kuleyi açalım.
Game.
Şimdi bundan sonra da mid kulesini açmaya çalışacağım. Ama üst tarafta olaylar var. Hemen bir müdahale etmek zorundayız. Bak ben gidiyorum. Olay bitiyor bu sefer de. Neyse, Change yine mid'e gitmiş. Buradan bunu alıyorsun demek ha. Gel lan buraya bakayım. Ne attın lan senin bu? Ne attın lan? Bana de kes onu lan. Hadi kes onu. Mid'i açtı adam abi. Bunu alayım da yoksa ben keserim. Ha güzel kesti. İyi güzel güzel. Takım öyle kötü değil ya. Takım iyi gibi. ADC'yi beğendim.
Understood.
Hayabusa'yı falan kesti ya. Gerçekten gurur duyduk yani. Şuna bir dalalım.
Focus on the training.
Bunun da taş taşı var ama şöyle hızlı bir denesem attı taş taşı. Yuh. Abi ben bu kadar öne geçmişken bana bu hasar nasıl vuruyorsun ya? Turtle var da Turtle Lord'a dönecek arkadaşlar. Dönsün o Lord'a. Change aşağıda yoksa mid'e gelecek o zaman. Gel. Gel de bir tekke bakayım hadi. Hop. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Güzel tekledim. Güzel. 1-6 yaptık çocuğu. Kışkırtma yapmayacaktım sana ama sen zaten kışkırtıldın otomatikmen. Ah be kardeşim ah. Bloom yok maalesef. Arkadaşlar yani Dyrroth'un bu hasarı 2K gold farkı atmışım, adam bana tek atıyor yani. Ondan sonra Fanny nerf, Fanny nerf. Dur oğlum sakin yardım et lan. Bu arada full hasar build'e gidiyoruz arkadaşlar. Umutsuzlukla çıkacağım. Şöyle bir hasar denemesi yapalım. Hop. Oy hadi bakayım. <laughs> Güzel hasar. Hocam ölümsüzlüğe en son çıkacağım. Daha ayakkabıyı tamamladım artık. Baksana. Ver umutsuzluk. Ya aklımda yoktu bugün full hasar çıkmak gibi bir şey. Otomatik ben öyle ne bileyim kafamda öyle bir şey oldu yani. Bir anda oldu her şey. Hangini istediyseniz içten artık full hasar feni, full hasar feni diye. Sizi doyuracağım şimdi bakın. Hanabi'ye full hasar feni olaraktan selam vermeye geldik. Oba. <laughs> Bu neydi lan? <laughs> Gerçekten fazla. Gerçekten fazla ama şu hero'ya savunma ve birazcık enerji gelmesi lazım arkadaşlar. Bakın ben hasar istemiyorum. Tamam. Tamam şu hasar yeter. Boş ver. Tamam zaten ye diyeceğin yani. Ölümüne çıktım da hasar, o yüzden bu hasarı vuruyorum. Fenilik bir durum yok burada. Şuna birazcık savunma yetkililerden Allah rızası için birazcık savunma, birazcık da enerji. Hadi bakayım pamuk eller cebe.
One can never practice enough to make perfect.
Lord var.
Arkadaşlar bu arada videolara beğeni attığınız için, beğenileri güzel geldiği için uzun videolar atıyorum. Artık 13-14 dakikalık video çıktığı zaman 2 video atacağım.
Everyone aspires for a bright future.
O da sırf beğenilerinizin hatırına, teşekkürler. Ama 15 dakikayı geçen maçlarda tek maç atacağım. Ya çünkü gerçekten boğaz yoruyor arkadaşlar. Yoruyor. Göz yoruyor, boğaz yoruyor. Onu da anlayışla karşılarsanız sevinirim. Öl, öl. Sakin ol. Sakin ol lan baba.
The strongest aspirant takes on the heaviest responsibility.
Sakin ol. Evet arkadaşlar, o yüzden beğenilerinizi esirgemeyelim lütfen ki keşfetimiz iyice açılsın. Artık biz de bir yerlere varalım. Daha güzel videolar, içerikler çıkartalım. Şimdi hevesli çekmek başka, hevessiz çekmek gerçekten başka. Bizim takımında da 0-6'lar var yine de yani. Ama yine de bir şeyler yapanlar da var. Abi full hasar çok kolay tek yiyor.
Selric students
Ama çok da kolay tek atıyor yani.
Understood.
Seçim sizin. Yani blue'larını bir deneyeyim. Dyrroth burada.
Stay alert. Dangers everywhere outside Serinia.
Gelirse hiçbir şekilde savunmam yok. Yine hayvan gibi vuracağını düşünüyorum. Geldi bak, geldi. Blue'yu aldı bu sefer de. <laughs>
I love the feeling of clean in the air.
Neyse ben zaten kendi Blue'mu yeni aldıydım. Çok da mühim olan bir şey olmadı da. Dyrroth'un hasarı gerçekten çok fazla. Tek yiyorsun yani. Kaçarın yok.
Ready for the test?
Kim gelecek? Hayabusa. Change de orada. Hayabusa'ya iyi vurdum da abi. Maalesef ya. Ultiyle gitti hatta bizim adamı kesti lan. Ano. Neymişsin lan?
Ult is not ready.
Abi teklerdik bu arada. Yakma makma bırakırdık üstüne de. Bir şekilde tekleyemedik işte. Neyse ultim tekrardan geldi.
Selric students know the rules.
İçeriye dalış yapabilirim.
Understood. Clean and quick!
Güzel tek yedi de benim hakkımda ama ben de kalmadı. Bir düz vuruşu aldın Clint.
Remember, the aspirants embody all the hope of humanity.
Evet, hasarımız tamamlandı arkadaşlar. Hasar tamam, bu kadar. Şimdi zırh savunma ayakkabısı yapacağım. Bir tane de ölümsüzlük sıkıştırırız araya.
What's happening in Serinia now should not last long.
Şuralardan bir gold alayım da. Zırh savunma ayakkabısı stun yok. O yüzden gider. Çok fazla büyücü de yok. Change harici.
The strongest aspirant takes on the heaviest responsibility.
Ama ölümsüzlüğü de hızlı tamamlamamız lazım. Dyrroth orada orman kesiyor.
I am ready.
Şöyle bir rahatsız. Ah be, alamadım. Oha abicim, bu ne ya?
Never.
Allah Allah. Geldi, sinirlenme yani, böyle bir şey mi var ya? Abi sen 7700 kasmışsın, ben 10.100. Bana nasıl tek atıyorsun ya? 7700, 10.100 bak. 3 level'da fark atmışım. Adam 12 level, ben 15 levelim. Neyse takım harcadı orayı da. Ben bu saçmalık geliyor işte bana, anladın mı mesela? Normal şartlarda sistemin böyle olmaması lazım arkadaşlar.
Sistem bozukluğuna bu da hemen havalandı.
I need to focus on the training.
Sistem bozuk uşak.
Chat for another time?
Sistem. Normal şartlarda MOBA oyununda bu olmamalı yani. Böyle bir mevzu yok MOBA'da. Burada bir hatalı sistem var maalesef. Pençem yok ama şöyle göstereyim de adamlara saldıralım.
Battle spell in
Dur bakayım. Ah be, hadi öl lan. Yakmayı verdik üstüne de. Gitti ya, gitti base'e gitti ya. <laughs> Abi o da o çocuk yine tek yemedi. Tek yeseydi güzel bir şekilde Lord'a saldırırdık. İyi güzel SS düştü. Bizimkiler de düşüyor ama. O da düştü, o da düştü. Ha, dur dur dur, şu buradaymış. Bir dakika. Abi kime dalacağımı şaşırdım. Kes onu, tamam. Lord'u kimse alamaz. Ben de şuradan birini kesip öleyim bari. Yapacak bir şey yok. Ya orada Hanabi'ye mi dalsam, kaçan Hayabusa'ya mı uçsam, ona böyle karar veremedim de. Yine maç bir tur daha uzayacak. Aman sen ölmesen de. Zaten sen ölsen de bir şey yine fark etmez de. Bitiremezler çünkü yani.
Can never practice enough.
Ya şu el var ya, en çok canım sıkan şey. En çok canım sıkan şey Dyrroth'un boş boş hasarına ölmek oldu yani. Bak yine tepe tarafta.
Onward to a boundless world.
Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ciddiyet istiyorsunuz madem, gel bakayım. Gel bakayım. Öl artık ama sen de. Ciddiyeti bozma. Hadi bakayım. Kes bunu da, güzel. Tamam. İt burayı, it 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 it. Abi bak. Dyrroth burada bir yerde. Lord var. Dyrroth burada bir yerde. Geldi. Taş taşı bastı ve teki attı. Gördün? Böyle bir şey işte. Neyse. Sıkıntı yok. Sen de öleceksin de böyle bir saçmalık yok kardeşim. 5100 vurmuş. Şimdi vurabilir savaşçı, tamam güçlü bir savaşçı da ben gold farkı atmışken bu kadar level farkı da varken vuramaz yani. Surlan ya o dedi, o da artık kızdı takımına. <laughs> Hanabi'yi kesmeye gidiyordum da kesti bizimki. Neyse red'e dönelim o zaman, alalım.
Unstable network.
Red'i Clint'e de salabilirim. Gel gel, hatta gel. Gel low, gel gel low.
Ender, merely slightly advanced trainer bot.
Gelmiyor musun? Aa, onun red'in, karşının red'ini almış. Ne ara aldın, ne ara ne ara. Güzel. Dyrroth üstüme girdi bu arada, gördüm. Gel lan gel. Sen çok kaşındın ve vallahi sana ne oluyor lan? Gel. Gel bu tarafa gel. Gel biraz daha yanaş. Gel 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 gel. Şak hadi yallah. Bu da vallahi billahi kendini bir şey zannetmeye başladı ha.
Hayırdır ya? Seninle uğraşmadık yani. Sen bize denk geldin, taş taş bastın hep. Kes bunu kardeşim.
Think about the future. Terrenia is not the only place.
Adama kızmıyorum. Adamın herosuna kızıyorum abi. Adamla bir meselem yok. İzlersen sana bir şey demiyorum ama yani o hero ne kardeşim öyle.
You up for a training course with me?
Neyse şunu temiz temiz alalım. Güzel. Pençemi atmadım bilerek ki şeyi atarız. Lan yok muymuş Blues'u? <laughs> Abi ne ara gidiyor bu bufflarınız ya?
Imagine how happy our lives will be after it's all over.
Bitirelim bakalım şuraları. Bu Lord'la bitirmeye çalışalım.
I'm not here just to win training tests.
Neyse bundan sonraki videolar artık yarından sonra yani. Bugünden sonra. Mystic de gelecek. Arkadaşlar 15 dakikanın altında olanların üstüne de başka bir hero atacağım.
Stay alert.
Normalde 10.000 abone de yapacaktım ama yemek yetişmiyormuş herhalde.
Dangers everywhere outside Terenia. Unstable network.
Yemek yerken ne oluyormuş? Yemek bitiyormuş, video yok. Video bitiyormuş, yemek bitmiyormuş.
Destroyed a turret.
<laughs> Güzel. Ölümsüzlüğünü aldık tabii sadece. Biz gidiyoruz ama. Buradan çıkamayız.
Never. You have been slain.
Neyse. Evet. O yüzden yemek yerken <laughs> izleyen kardeşlerime afiyet olsun. <laughs> Hadi bitirin artık ya bu maçı valla. Enfili aldım sanırım. Abi Lord'u erittiler bunlar. Yine içine ettiler Lord'un ya. Allah Allah. Yine musibetler başımıza geldi. Güzel vuruyorsunuz da. Riskli. İyi ölü vermedik en azından. Ya Veil'i saymıyorum artık. Yani Veil'i takımda yok olarak görüyorum ben.
Must defend our homeland at all costs.
Ah, ondan sonra izliyorsun Veil. Ondan sonra diyorsun bu adam niye bana böyle dedi gıcık. Bu adam niye bana böyle yaptı gıcık. Ya kardeşim ya ama
Everyone aspires for a bright future. Not ready.
<clears throat> diğer Lord'a mı kaldı işimiz gerçekten?
I love the feeling of swinging in the air.
Hanabi var, Change var. Bilmiyorum nasıl olacak. Hanabi gitti bile. İyi. Hayabusa ne yapıyorsun lan? Oha, oha, oha. <laughs> Full hasarın zararı.
Slain. Day will come.
<laughs> Full hasarın zararına bak hele. Hadi kesin lan onları. Güzel. Güzel güzel iyi. Full hasar işte benim çıkmama sebebim de bu arkadaşlar tam olarak. Arada bir tane de ölümsüzlük var bakın ama yine de her türlü tek yiyoruz abi.
Slain. An enemy has been slain.
Bitiyor maç 4 tane ölü bitirin.
Launch attack.
Biter biter. Şu üstteki minyonu getirtirseniz neyse illa onu keseceksiniz. Sıkıntı yok. Bitsin de. Güzel maçtı arkadaşlar ya. Full hasar çıkasım geldi. Tek de yedik. Normal şartlarda o kadar ölmezsiniz de. Full hasar çıkınca tek yiyorsun ya. Kaçışın yok.
Evet, video hoşunuza gittiyse beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. EP'li almamış mıyız? Kim almış? Oo, helal size. Vallahi güzel. Adamlar az ölmüş abi. Kazandı. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz kardeşlerim.